Merhaba, bugün sizlerle yeni artık ben Denizhan Er Sigma Deniz doğrusu kendimin adı Sigma Deniz Hanım ama kendimi kanalımız Thanos koydum. Arkadaşlar, şimdi size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, aramıza size çok teşekkür ediyorum. 5 ayda 107 video yaptım ve 305 ayda 1000 like'ım oldu. Arkadaşlar, size çok teşekkür ediyorum. Artık videolarda da tatlı birisini göreceksiniz. Ve Almina da geliyor. Gel lan, gelsene ha. Almina ne düşünüyorsun? Ve karşımızda Ve karşımızda yeni köpeğimiz Cesur.
Çok mutluyum.
Cesur.
Cesur, ne yapıyorsun? Cesur. Cesur. Oğlum.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu da benim bir açıklamamdı. Hadi görüşürüz. Like atmayı unutmayın.